Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Cin Dobre, Yoregel, Tuamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dillam, Şvido, Bisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir duyuruyla paylaşırsanız insanlarla çok sevinirim. Gerçi bugün sosyal medya çok kalabalık olacak. Şimdi mesaj mesaj üstüne bugün yayında da konuşacağız yayının sonunda da anacağız zaten kendisini çok çok önemli birini çok büyük bir değerimizi kaybettik Genco Arkal bu sabah karşı hayatını kaybetti 86 yıllık koca bir ömür ama ömür sözünün altı ne kadar doldurulabilirse o kadar dolu dolu bir ömür dünyanın baktığı başka bir kayıp daha var dün Tahran'da gece saatlerinde eee Orada yeni devlet başkanı Pezeşkiyan'ın mazbata töreni için bulunan Hamas'ın siyasi büro şefi İsmail Haniye bir suikast sonucu öldürüldü. Evine düzenlenen bir suikast sonucu, saldırı sonucunda hayatını kaybetti. Ve dünyadaki bütün savaşa ilişkin dengeleri bunun bozabileceği söyleniyor. Sanki şu anda savaşa ilişkin bir denge varmış gibi özellikle yaşadığımız coğrafyada. O yüzden dünya artık daha kötü bir yer diye bugünkü başlattım. Sabahın köründe konuşulacak bir şey olmayabilir belki sizler için ama inanın bana dünya artık daha kötü bir yer. Neden? Uzunca bir süredir İsrail'in Filistin'de uyguladığı devlet terörü, insanlık suçu çoluk çocuk kadın erkek genç yaşlı bakmadan sivil ölümlerini bu kadar artırarak dünyanın gözüne sokarak yapması ve bunların hepsinin ötesinde Amerikan Kongresi'nde ayakta alkışlanarak karşılanması dünyanın zaten giderek daha da iğrençleştiğini gösteriyordu. Şimdi Pek çok kerameti kendinden menkul uluslararası ilişkiler uzmanını bir kenara koyalım. Ama gerçekten bölgeyi tanıyan bilen insanların söylemiyle bu yaşadığımız coğrafyada bu suikast yaşadığımız coğrafyada dengelerin artık savaş lehine coşmasını getirecek beraberinde. Neden? Hayır düşünüldüğü gibi değil yani Hamas'ın intikam saldırıları düzenlemesi. Ne İsrail buna uzak bir ülke ne de Hamas bunu daha önce yapmamış bir örgüt. İkisi için de yeni şeyler değil bu. Yalnız suikastin düzenlendiği yer son derece önemli. Bu işin İran'da olması çok uzun süredir kışkırtılmaya çalışılan İran-İsrail gerilimini muhtemelen tetikleyecek ve bu saatten sonra atılacak adım İran'ın devlet geleneği dengesi içinde belirlenecek bana kalırsa. Yani çok büyük bir imparatorluk bakiyesinin ardından kurulan yaşadığı o devrimin ardından devrimin iyice şeriata yönelik olması ve insanların hayatını bilgilerini bugüne kadar ki İran'ın kültür birikimini yok etmeye yönelik bir mollalar rejimine dönmesinin ardından o devlet geleneğinden ne kadar kaldı? Bence önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. Ama ne olursa olsun İsrail Filistin gerilimi olarak artık dünyanın kanıksadığı bir ifadeyle karşılanan yaşanan bu insanlık suçu artık çok daha büyük bir coğrafyaya kavuşmuş durumda. Biliyorsunuz Beyrut'a düzenlenen saldırı bunun ilk işaret fişeği olarak görülmüş ama İsrail'den gelen ki... Hani bugün İsrail Başbakanı kimdir deseniz Netanyahu yerine katildir demeniz bile mümkün. Çok daha basit bir söylemle katildir bile demeniz mümkün. Ama bunun yeterli olmayacağını ısrarla duyuruyorlardı. Hatta ölümü kutsayacak kadar. Ne acayip değil mi? Daha dün bu ülkede de ölüm kutsanmış ve bunun ardından beşlik simit gibi sırıtarak iğrenç fotoğraflar vermişlerdi bazıları. Ölümü kutsayarak İsrail'in miras bakanı ki bu önemli bir bakanlık İsrail açısından bakıldığında kendi geleneklerinin sürdürülmesi açısından son derece önemli, değerli bir bakanlık olarak görüyorlar ve bu koalisyonun içinde en sağcılara, en ırkçılara, en aşırılara veriliyor bu bakanlık. İşte o miras bakanı dünyanın artık Haniye'nin ölümünden sonra daha iyi bir yer olacağını duyurdu ölümü kutsayarak yaptı bunu. Ölümü gülümseyerek karşılayarak yaptı. Çünkü insanların öldürülmesi maalesef Habil'le Kabil'den beri bu coğrafyanın sıradan işlerinden bir tanesi. Burada kardeş ölümüne Kardeş katliamına sıcak bakan insanlar var ne yazık ki. Kendi yaşamlarını o kadar kutsuyor o kadar önemsiyorlar ki başkalarının hayatı ki o başkaları insan olmak zorunda da değil. Dün gördüğümüz gibi Türkiye'de yaşanan iğrençlikle gördüğümüz gibi insan olması da gerekmiyor. Kedinin, köpeğin, kuşun, ağacın, böceğin hiçbirinin önemi ve değeri yok. Akarsuyun hiçbir önemi yok bu insanlar için. Gördükleri bir vadinin içindeki o yemyeşil güzelliği izlemek yerine oraya kaç odalı bir tesis yapıp kimi ne kadar dolandırabileceklerinin hesabını yapıyorlar çünkü her zaman için. Bizim yaşadığımız coğrafyanın temel niteliği bu maalesef. Ami Maluf'un tanımladığı gibi Orta Doğu dediğimiz yer ki bir bacağımız maalesef orada hiçbir zaman kalkmayacak da bu ülkenin yerini değiştiremeyeceğimize göre hiçbir zaman kalkmayacak o bataklık içinde bizi de aynı şekilde tanımlayabilmek mümkün Maluf'un sözleriyle. Her şeye üzülen, hiçbir şey yapmayan insanlar topluluğu. Bakın günlerdir, aylardır neredeyse artık yıllar diye çoğul şekilde kullanabileceğimiz uzunca bir dönemdir. Filistin'de insanların ölümü ölümü öyle bir şekilde sayılıyor ki artık sayılar önce onluk sonra yüzlük sonra binlik şimdi on binlik olarak değerlendirilmeye başlandı. Ölenlerin içinde kaçının çocuk olduğu bir çırpıda söylenebiliyor. İnsanların ağzından çok basit çıkabiliyor bu. Şu kadar öldü. Bir hastanenin bombalanması bir yetimler evinin bombalanması artık çok sıradan bir şey. Bizim yaşadığımız coğrafyada ama daha acısı ne biliyor musunuz? Dünyanın kalanı içinde bu coğrafyada bunların yaşanması çok sıradan görülüyor. Yani geçmişte bir insanın başına gelen kötülüğün bile ardından bu neden oluyor diye soran Batı Nazım'ın sözleriyle büyük insanlık artık bakmıyor bile. Bunlar böyle yaşıyor diye bakıyor insanlara. Bu insanlar böyle ölüyor. Böyle gidiyorlar. Hayatları böyle sona eriyor diye bakıyorlar. Öyle olunca da Tahran'da yaşanan bir suikastin ardından herkes kendini nasıl koruyabileceğini, nasıl kapatacağını düşünüyor. Emin olun bana Avrupa Birliği üyesi ülkeler dahil olmak üzere Amerika'ya kadar, Avustralya'ya kadar dünyanın ta öbür ucuna kadar herkes bu beni nasıl etkiler diye bakıyor. Oysa dünyanın giderek daha kötü bir yer olması sadece yaşanan bu savaş gerilimiyle alakalı değil. Giderek daha ca cahil insanların eliyle yönetilmek zorunda kalmasından kaynaklanıyor. Hamasetten başka bir çıkar yol bilmedikleri için kafaları çalışmadıkları için cahil oldukları için tepeden tırnağa cahil oldukları için hem yönettikleri ülkeleri hem de onların bulunduğu coğrafyayı çok derinden etkiliyor. Bakın etrafınıza. Lütfen bakın yani kaç kişi için diyebilirsiniz bu coğrafyanın şansıdır bu coğrafyayı gerçekten yücelten insanlardan biridir bu yönetici diye Sayabiliyor musunuz? Geliyor mu aklınıza gerçekten? Hamasetle yöneten bu nedenle sadece kendi güçleri de hamasetle şişirilen insanlar bugünün yöneticisi olmak için en önemli değer bu aslında. Siz bunu ne kadar kullanacaksınız? Ne kadarını dışarı çıkartabileceksiniz? Hamas'ın ardından, Hamas'ın bu e, suikastin ardından nasıl bir tavır sergileyebileceği elbette dünyanın en çok tartıştığı konu. Ama bir kez daha söylemek istiyorum. Burada bana kalırsa en önemli sıkıntı bu suikastin İran topraklarının içinde olması. Çünkü çok uzun süredir kurgulanan, ittirilerek bugünlere kadar getirilen İsrail Filistin geriliminin ötesinde bugün asıl coğrafyada tetiklenmek istenen şey İran'la İsrail arasındaki bir gerilim. Ve şimdi bunun fitili ateşlendi maalesef. Dünya gerçekten artık daha kötü bir yer. Hakikaten daha kötü insanlar eliyle yönetiliyor. Bu insanların kafası çalışmıyor. Bu insanlar çok cahil ama daha acısı bu insanlar cehaletleriyle başka cahilleri etkileyebiliyorlar ve onlarla birlikte yürüdükleri için toplumların değerleri, nitelikleri düşmeye başlıyor bir süre sonra. Bugün dünya daha kötü bir yer. Sadece bunun için değil, yalnızlaştığımız için aynı zamanda. Bugün sabaha karşı çok önemli birini gerçekten bu ülkenin bir değerini ama her şeyin ötesinde aydın kelimesinin altını tam anlamıyla doldurabilen gerçekten büyük bir ustayı kocaman bir yüreği Büyük bir kavgacıya aynı zamanda bu toplumun yaşadığı hiçbir sıkıntıya sırtını dönmemiş 86 yaşının son gününe kadar tiyatro sahnesinden bağıra bağıra üstelik hiçbir korkusu hiçbir çekincesi olmadan defalarca bu konuyla ilgili yargılanıp soruşturularak Cumhurbaşkanı'na hakaretten mesela ama buna rağmen zerre geri adım atmayıp bu toplumun sorunlarını dillendirmiş çok büyük bir ustayı Genco Erkal'ı kaybettik. Hepimiz için çok ağır bir kayıp. İnanın bana Türkiye'de bu kaybın ne kadar büyük olduğunu anlayacak. Sanat camiası mesela 86 yılının 86 yaşının son gününe kadar sahnede olduğu için onu yürekten alkışlamaya devam edecek. İnsanların sadece ona yönelik sadece ve sadece o içten güzel kıskançlıkları kalacak. Keşke ben de o kadar sahnede olabilseydim diye. Sinema dünyasında bıraktığı eserlerle anılacak. Ama benim için en çok en çok her şeyin ötesinde Nazım'ın sesi sustuğu için çok acı bir kayıp olacak bu. Evet sahneden binlerce kez Türkiye'nin dört bir yanında dünyanın dört bir yanında Nazım'ın sesi olmuş ama daha ötesinde Nazım'ın sesine bu kadar yakışmış bir insanı kaybettik her şey için her şey için bu ülke çok büyük bir kayıp yaşadı. Ne kadarının farkında bilmiyorum ama emin olun fark edecek İnsanlar o yoksullaşmayı, yoksunlaşmayı fark edecekler Genco Arkal'ın ardından. Maalesef bu ülkede hala Genco Arkal'ın Dostlar Tiyatrosu hesabından sabah karşı yapılan o paylaşımda kullanılan şiirin Nazım Hikmet'in vedasını olmadı Nazım Hikmet'in vedası olduğunu bilmeyen sunucular, spikerler tarafından adlandırılacak. Onlar anacaklar arkasından. Ama ne olursa olsun bıraktığıyla en çok da kavga cesaretiyle bu ülkede anılmaya değer bir insan. 86 yaşını gerçekten bir ömür gibi yaşayan, hakikaten altını dolduran ve bununla sağda solda övünmek yerine ne yaptığını sahneden göstermek için son gücüne kadar. Kadar, gücünün son damlasına kadar uğraşmaktan çarpışmaktan geri durmayan çok büyük bir ustayı kaybettik Genco Erkal'ı. Evet bugünün sunucuları spikerleri ardından onu anarken Dostlar Tiyatrosu'nun yaptığı paylaşımdaki şiirin Nazım Hikmet'e ait olduğunu bilmiyorlar. Doğrudur yoksullaştık diyorum ya cehalet daha fazla hüküm sürüyor diyorum ya ama olsun yine de Genco Erkal'ın bıraktığı o büyük mirasın son ana kadar savunduğu o büyük mirasın takipçisi olarak en azından biz öyle analım. Hakikaten kelimelerin hepsinin tam anlamıyla devri daim olsun. Işıklar yoldaşı olsun. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın. Kim nasıl inanıyor ya da nasıl inanmıyorsa öyle ansın öyle uğurlasın. Ama her şeyin ötesinde bu ülkenin çok büyük bir değerini Genco Erkal'ı kaybettiğimizi herkes bilsin. Diyor ki Nazım Hikmet o şiirinde, veda şiirinde. Hoşçakalın dostlarım benim, hoşçakalın. Sizi canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşçakalın dostlarım benim, hoşçakalın. Resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, mendil sallamayın bana, istemez. Ben dostların gözünde kendimi boylu boyunca görüyorum. A dostlar, a kavga dostu, iş kardeşi, a yoldaşlar, a tek ecesiz elveda. Geceler sürecek kapımın sürgüsünü. Pencerelerde yıllar örecek örgüsünü. Ve ben bir kavga şarkısı gibi haykıracağım mapushane türküsünü. Yine görüşürüz dostlarım benim. Yine görüşürüz. Beraber güneşe güler, beraber dövüşürüz. A dostlar, a kavga dostu, iş kardeşi, a yoldaşlar, a elveda.